İsmim Kaan Koç, Solarland Türkiye firması temsilcisiyim. Ee, İstanbul doğumluyum, bin dokuz yüz yetmiş altı. Ee, bugün güzel bir fuar oluyor. Ee, yeni katılımcıyız diyebilirim. Geçen sene de katılımdı fakat ben yoktum firmada. Bu sene e, güzel bir ortamda, güzel bir şekilde müşterilerimizi, ürünlerimizi temsil ediyoruz. Ee, şu anki katılımdan memnunum diyebilirim. Daha ilk gün olmasına rağmen. Ee, firmamız aslında bin dokuz yüz doksan üç yılında Best Elektrik Limited şirketi elektrik malzemeleri konusunda iştigal eden bir firma olarak İstanbul Karaköy'de kuruldu. Daha sonra son dört senedir, beş senedir solar ürünleri ithalatı konusunda uzmanlaşıldı. Ee, Türkiye'nin aşağı yukarı kırk küsur vilayetine gidilip pazarlama yapan bir firma. Elektrik malzemesi bazlı bir firmadır. Günümüzün gelişen koşullarıyla beraber değişik ürünleri yelpazemize katmak amaçlı Solarland'ın Türkiye distribütör, distribütörlüğünü aldık iki bin sekiz senesinde. Bu sektördeki yedinci yılımız diyebilirim. Memnunuz durumdan. Daha da gelişeceğine inandığımız bir sektör.